Hazırsak Kiehl's Advent Calendar açıyoruz. Böyle bir açalım. O zaman başlıyoruz efendim. Gece kremi, gözaltı serumu, avokadolu gözaltı kremi. Ben kullanıyorum bu arada, bayağı başarılı bir krem. Minicik bir parfümümüz çıktı. Kırışıklık karşıtı C vitamini serum. Yaşlanma karşıtı krem. Yağlı ciltler için jel nemlendirici. Sıradaki sayımız sekiz. En sevdiğim sayı. Hindistan cevizi yağlı deneme boy şampuan. Saç kremi. Yüz maskesi. Çıkaramadım. Onarıcı gece serumu. Su bazlı nemlendirici. üç asitli yüz serumu. Lip balm. Bir tane toniğimiz çıktı. Bak yine azalmaya başladı. <laughs> Keşke hiç bitmese. Vücut nemlendiricisi. Retinol içerikli cilt yenileyici serum. El kremi. Yüz temizleme jeli. Duş jeli. Bir tane daha toniğimiz çıktı. Yine benim favorim olan kullandığım seriden avokadolu yüz nemlendiricisi. Göz çevresi kremi. Ve son paketimiz. Açmak istemiyorum. Arındırıcı yüz temizleme jeli çıktı. Bence süper bir bakım kombosu Advent Calendar olmuş. Gerçekten benim de bakım ürünlerine ihtiyacım vardı. Hepsini deneyimleyebileceğim. Ben Kiehl's'ın Advent Calendar'ına bayıldım. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.